Abi şey yapar. Erkek kediler etrafa imza atıyor. Anladın mı? Erkek kediler imza atmasa fena. Abi ondan sonra o imza attığı yeri sen arayacaksın da, bulacaksın da, onu sileceksin de. E, bulamıyorsun, silemiyorsun zaten. iki üç gün boyunca kullan. Dostlar YouTube'da canlı yayındayım.
Biliyoruz biliyoruz, sıkıntı yok.
Ses görüntü, kaskı çıkarabilirsin bu arada. Keyfine bak. Motor güzel. Vay, sağlam motor. Ne marka?
Eyvallah. Pulsar.
Pulsar. Önünü kaldırıyor musun?
Arada.
<laughs> Dün birisi gördüm E beşte şöyle gidiyor.
<laughs>
Dedim vay var ya.
Arada arada arada.
Ya kaç yıldır kullanıyorsun?
Dört yıldır falan kullanıyorum.
dört yıldır. Kaç kere düştün?
Aynen. Hiç.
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 Ciddi misin? Maşallah. İnşallah hiç düşmezsin.
İnşallah.
Ama hayalindeki şeylerden birisi motor.
Sana gider ya.
Ee, <laughs> gelir değil mi bana?
Motoristine kadar far.
<laughs> Ben küçük skuter alırım.
<laughs>
Elektrikli alırım muhtemelen.
Yok abi, onları boş ver.
Yoksa bunlar korkutucudur ya.
Tamam.
Neyse bir tur atayım diyen vardır değil mi? Ben atmayacağım, merak etme.
Var var.
Kesin vardır.
Var var.
Güzel güzel. Güle güle kullan bu arada.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Değerini sorabilir miyim?
Değeri şu an sıfırı yüz elli sekiz bin lira abi.
yüz elli sekiz bin lira.
Aynen.
İkinci elleri ne kadar?
yüz kırk yüz kırk beş civarı gidiyor.
yüz kırk. Satacaksan chatten satabilirsin abi.
<laughs> Yok abi, satmayacağım şu an.
<laughs> İlan verebilirsin yani.
Satsam alamam.
Ha alamazsın değil mi?
Aynen.
Sattığın fiyatı alamıyorsun bir de.
Tabii.
Öyle o da var yani.
O da var.
Parayı denkleştiremezsin.
Para, para tek başına kadar fiyatı elli kere oynuyor.
Fiyatı değişecek. Evet ya vallahi üzücü durum.
Aynen. Aynen.
Neyse. Ee, nasıl yardımcı olur?
Evet, şöyle.
Kolonya ister misiniz?
Vallahi iyi olur. Teşekkür ettim.
Arkadaşlar motorun görüyor musunuz bilmiyorum ama biraz ekran pahalı, sağlam bir şey yani. Sağlam. Gel gel.
Teşekkür ederim. Bende şimdi bir kulaklık var abi.
Eyvah, eyvah.
Turnuvadan kazandım. Alıyor musun bilmiyorum
FIFA
<laughs> Eyvah.
ama.
şampiyonası var karşındaki.
E, şey mi? Ee, marka bir şey mi?
PlayStation'ın ya.
FIFA
Aynen aynen.
PlayStation kulaklığı.
FIFA şampiyonasını aldık ya.
FIFA şampiyonu hediye aldınız.
İki kere şampiyonluğu var. İki kere şampiyonluğu var, evet.
Ha, iki kere şampiyon. Reklamını da yapalım. İki kere şampiyon. Reklam yap.
Yanlış anlama. <laughs> on yedi yaşında iki kere şampiyonluğu var.
<laughs> Maşallah maşallah. Yetenek var, yetenek var.
Sağlam ve sporcu.
O maşallah maşallah.
Kol da var abi. O da Age kazandım. O da o yüzden o yüzden normali de satıyorum şu an.
Ha, eş kazandın. Onları sen bana satacaksan ben ucuz alırım.
Age'i kullanıyorum.
Bunları şey e, niye Sami'nin Letgo'dan satmıyorsun? Daha güzel değil mi?
Koydum da.
Motorun da var, gider getirirsin.
Motoru, motoru.
<laughs> Motorun abi. Okey. Dostlar e, bu arada canlı yayında olduğumu zaten söyledim size. Ee, arkadaşım motorunu görüyor musunuz? Görmüyorsunuz muhtemelen. Ben onun için I S O'yu biraz daha... Motorunuzu görürse sorun olur mu sizin için?
Sıkıntı yok abi.
Problem. Canımsın. Sağ ol. Teşekkürler. Şuradan hemen. Ha görünüyormuş zaten ya. Tamam tamam. Görünüyormuş, görünüyormuş, görünüyormuş. Monitör biraz kapatıyor. Şöyle çevir. Ee, kulaklık. Tamam.
Bak.
Bunu kaç satmayı düşünüyorsun?
Valla ben dörde koydum sahibinden.
Aa bu sıfır.
Aha.
Sıfır açılmadı.
Sıfır.
Açılmadı.
Bilkom'dan garanti.
Hı hı.
Abi bunu esnafa verme.
Ha.
Sakın esnafa verme. Ben iki buçuk falan derim. Sen diyeceksin, abi diyeceksin piyasası dört buçuk diyeceksin. E ben de biliyorum diyeceğim. E, ama bana fatura kessen üç derim mesela sana. Yani fatura kessen çünkü o diyeceğim K D V gideri oradan kullanacağım.
Ha.
yüzde yirmi gelecek.
Hı hı.
yüzde on beş de oradan geri kullanacağım. Ama şimdi fatura falan da vermeyeceksin haliyle. Onun için iki buçuk derdim. Fatura kessen üç derdim ama.
Ha.
Demek faturanın ne kadar etkili olduğunu anladın mı? Ama kullanıcının hiçbir zaman fatura kesti görmemiştir.
Aynen.
Bunu üç dokuz yüzde falan chatten vermek ister misin?
Olur.
Ee, nasıl yardımcı olalım sana? Bana son bir fiyat söyle. Son bir fiyat söyle. Chatten sattıralım bunu sana. Faydamız olsun.
Olur.
Bak e, bu arada gösterebilir miyim?
Ya, tabii tabii.
Top top top.
E şöyle bir.
<laughs> Top top top. <laughs> Dostlar ürün Bilkom'dan. Okey, Bilkom'dan gelmiş. Sıfır açılmamış kutu. Burayı da gösteriyorum. Sıfır açılmamış kutu.
Seni kurtaracak fiyat üç buçuk güzel mi mesela? Üç buçuk okey değil mi?
Olur ya. Ya bir de kol var eğer onu da verelim.
Kulaklık, e, kol, e, bir de onu bakayım.
Şey, aynen. Tabii.
Ben yine alacağım belli zaten de. <laughs> En azından sana faydamız olsun. Motorun benzin parası falan çıksın.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Estağfurullah. Kol da güzel. Az kullanmışsın. Çok FIFA'cısın ama.
Hı hı.
FIFA, driftler gitmedi mi?
Bir- Birinin değişmiş olması lazım ama bunun muydu emin değilim.
Değişti. Ha tamam. Tamir edildi ama resmi de değil. Böyle X, X bir yere tamir.
Aynen. Evet evet evet.
Tamam. Tamir görmüş diyelim. Analog değişmiş diyelim. Buna kaç lira kurtarır seni?
Hı hı. Valla kulaklığın piyasasını biliyorum da onu bilmiyorum abi. Yani kol.
Ben söyleyeyim, bunun iki, ikinci eli esnafların genelde iki iki yüz durumuna göre satar. Ee, sıfırlarını piyasada ithalatçı garantileri iki yedi yüz iki sekiz yüzden bulabilirsin. Resmi garantileri üç, üç iki yüz, üç buçuktan bulabilirsin.
Hı.
Bunun garantisi olmadığını farz edersek esnaf buna teklif verse e, bir buçuk vermeyecek.
Hı.
Ama kullanıcı bir buçuk verir. Kullanıcı e, bir buçuğa da ama verme bence.
O zaman ya bir buçuk iyi mi?
Bir buçuk ucuz. Yani ben satsam ikiden satarım. Bu dolayısıyla sen de hani bir de kulaklık var şimdi. Şu ikisini toplam beşten satsam mutlu olur musun mesela?
Olur.
Beşten mutlu.
Tam beş iyidir ya.
Beşte garanti vermeyeceksin.
Hı.
Seni bağlamıyor. Sen sattıktan sonra hiçbir şeye karışmıyorsun zaten.
Aynen öyle.
Doğru değil mi? Yani diyelim ki bir şey oldu, kulak patladı, sana gelmeyecek adam.
Kulaklığın
Elinde kalacak.
kulaklığın iki yıl garantisi var.
Var ama faturası yok.
Ha, faturasız olmuyor değil mi?
Ha. Ee, bir de yani fatura veya bir garanti belgesi için zaten Bilkom'dan çıkmış. Yani kulaklığında bozuk oldu pek görünmemiştir. Değil mi yani?
Hı.
Ben seni kollamaya çalışıyorum bu arada.
Teşekkür ederim.
Arkadaş garanti vermiyor. Bunu söyleyeyim bak. Alan arkadaş buna razı olacak. O zaman komple sen beş bin okey diyorsun buna.
Hı hı.
Sıfır kulaklık. Arkadaşa biz e, bu arada buraya kadar gelmiş. Benzin, benzin parası çıksın. Yardımcı olmak adına ben e, diyorum. Sen bu, bunları sadece sohbet ediyorum.
Hı hı.
Bunları eğer bana satacak olsan kaça okeydi?
Kaça okeydim? Yani maksimum şu ikisine şu an dört verdiler. Böyle sahibinden falan.
dört verdiler. dörde vermedin sen.
Aynen. Ya ben şeyden vermedim, ben dişimi yaptıracağım aslında.
Sahibinden dört verdiler ama vermedin. Aa, benim de kırık hala yaptıramadım. Çok fena.
<laughs>
Bildiğin gibi değil. Abi üç dolgu düştü. Hala yaptıramadım. Çok fena.
Babam dedi kazanıyorsun git yaptır dedi.
Ha.
Onu çıkarmaya çalışıyorum.
Anladım. O zaman beş seni mutlu edecek. Benim için zarar yok zaten.
Aynen öyle.
Ben sana faydam olmuş olacak. Arkada eşek arısı var. Dikkat et. Çok özür dilerim. Hemen oralara giriyor. Aman dikkat. Arı gördüm kaçarım. Kusura bakma. Şimdi dostlar arkadaşın e, hediye olarak kazandığı Bilkom garantili kol. Doğa, e, neydi? Do, Pulse üç D kol. Okey mi? Sıfır. Açılmamış. Bilkom'dan geliyor. Ama bunun faturası, garanti belgesi bilmiyorum. Eğer bozulursa garantisini bir şekilde ispatlamanız lazım. Hani Bilkom garantisi var ama Bilkom arayıp konuşacaksınız. Yani turnuvadan kazanmış, aldım işte bir şey olursa falan garantiyi siz halledeceksiniz. Arkadaş mesul değil. Ben hiç değilim zaten. Ben aradan, aradan ben çekileyim. <laughs> Ben kar- beni karıştırma. Bir de arkadaşı kolu var. Analoglardan birisi muhtemelen değişmiş. Ben duruma hoşuma gitti aslında. Durum güzel. Eğer e, cihazı üç buçuğa alırsanız bunun piyasa fiyatı araştırdım. dört iki yüz falan mı?
Hı hı.
dört iki yüz. dört iki yüz ama resmi garantili.
Aynen.
İthalatçı garanti olanı da üç üç yüz, üç dört yüz.
Aynen öyle bir şeydi.
bin lira fark ediyor mu ya? Bir bakalım mı?
üç altı yüz falan gördüm sanki.
üç altı yüz. üç altı yüz.
Aynen, yalan olmasın.
Bir e, şey yapayım. E, genelde Resmi garanti ile ithalatçı garanti arasında bir bin lira fark oluyor genelde. Rahatsız bir sorun var mı? Kolayını sundum.
Sen dükkanı değiştirdin abi ya.
Dükkan, hayır, dağıttım sadece.
Girişim sanki değişmiş gibi geldi bana.
Ha şu şuradaydı, bu buradaydı.
Aynen değil mi? Tuhaf değişiklik var.
Ha tamam, önceden gelmişsin tamam.
Bayağıdır gelmiyorum çünkü değişiklik var gibi hissediyorum ya.
Pulse üç D. Bakalım. Ee, ithalatçı garantili kollar e, muhtemelen üç bin dokuz yüz. Bu arada fiyatlar zamlanmış. Yani ithalatçı garantili kolları bile üç bin dokuz yüzden aşağı alamıyorsun. Yani arkadaşım verdiği distribütörden gelen ürün ama tek soru faturasız. Ya üç buçuk bence güzel. Bilkom garantili ama garantiyi sen nasıl ispatlayacaksın onu ben de bilmiyorum. Sen çözeceksin artık. Ee, piyasada kollar bazıları uçmuş tabii, altı bin lira falan demişler. Onları e, yani dörtten ucuza kol şey cihaz yok. Ve bunların e, muhtemelen hani dört buçuktan dört buçuğun veya dört buçuğun altında olanlar belki ithalatçı garantilidir. Çünkü hiç kimse e, resmi Bilkom garanti dememiş. Üç buçuk cihaz yanında bir buçuk da hediyesi kol. Çünkü tek satarsa bunu satma. E, mantıklı biliyor musun? Üç buçuğa bunu veriyorsun ya. Bunu alana bir buçuğa verirsin. Bunu tek alana ikiye verirsen daha stratejik olur. Çünkü e, bunun yerine bu sefer koşturmak zorunda kalacaksın. O şey diyorsun, bütün olursa fırsat sunarım diyeceksin. Ama ticaret, ticaret.
Kampanya tarzı bir şeyler.
Aa, aynen aynen tamam. Ee, şimdi buna beş bin lira verip almak isteyen varsa ben arkadaşla bir şekilde bağlantı kurmasını sağlayacağım. Ee, ve arkadaşlar Bakırköy'e yakınsa görüşüp alabilirler. Dükkanı katmam bu işe <laughs> ama ben bağlantı kurdurum. Herhangi bir yerde ilanım var değil mi?
Tam sahibinden duruyorum.
Sahibine? Sahibine ilan numaran var mı?
Var.
Ha, vallahi verirsen söyle burada veya bana göster, ben yazayım burada. Sözlü olmaması lazım. Ee, müşterilere saygı için klima, müşterilere saygı için klimayı yaptır. Takılmışlar abi, kazıkçı, cimri, klima, terli. Abi işiniz gücünüz yok mu ya? <laughs> Allah Allah. Başka hiç. Bugün birisi yorum atmış.
Hatta en son üç yüze düşürmüşüm.
Ha ver ver ver. Bakayım. Ha tamam okey. Arkadaşın ilan numarası var sahibinden de üç yedi yüze düşürmüşsün. Kulaklık üç yedi yüz. Tamam üç buçuk, üç buçuk, beş toplam. Ben iletişim kurmaları adına sahibinden numarasını vereyim. Artık anlaşırsınız ne mutlu.
Olur olur çok.
Ee, ama beşten aşağı düşmemeye çalışın. Tavsiyem. Tabii onun altında bin lira verirse kimse karışamaz. Ben şimdi şuradan e, sabah video attım. Herkes yorum atmış tabii klasik olarak. Şimdi videolarda bazıları da klasik belli, hater toxic oldu belli zaten. Neyse birisi baktım herkese cevap vermiş. Herkese cevap vermiş. Hey, eyvah. Baktım sonra o herkes cevap veren şey demiş. E, ya demiş ben mağazada beş yıllık müdürüm de e, müdürüm işte beş yüz alıyor, beş yüzlük ürünü bin beş yüze satıyorsun X ürünü ama ürün ismi vermemiş bu arada. Ürün ismi verse cevap vereceğim. Sonra vay dedim adam müdür müdür yazıyor filan. Hesap açılış tarihine baktım. Abi hesabı bugün açmış.
<laughs> Allah
Bugün açmış. Yani yani şey düşünsene, senin müdürün var toksit.
Ve sen o elemanları yönetiyorsun. O abi vallahi müdürlüğün yazık, <laughs> yazık günah yani. Sen inşallah o elemanların altındaki elemanları ne çektiriyordur o adam var ya. Yani toksit müdürü ilk defa gördüm. Ben de gurur duydum. Vay dedim, adam müdürmüş, bir yorum yapıyor. Hadi abi hesap bugün açmış. Ne beklersin sen şimdi? Ben arkadaşın ilan numarasını hemen buraya yazıyorum. <laughs> Hesap bugün açıp yazmak.
Vallahi o ne ya?
Ve müdür, müdür oldu. Üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm ya. Maalesef piyasada altmış yetmiş. Gözlerim çok kötü, kusura bakma.
Yok abi.
Şimdi diyecekler ki gözlük al. <laughs> Aa, öyle abi, açık vermeyeceğim. <laughs> Derler derler. on bir. Ben sahibine ilan numarasını yazıyorum. Sahibine ilan numarasını yazıyorum dostlar. Arkadaşla iletişime geçmek isteyen uygun bir üslupla tabii ki. Kardeş sen ne olur. Üsluba öyle, <laughs> öyle yazarlarsa bilmiyorum. Ben karışmam. Tamam yani insan var insan var. Şimdi tekrar kontrol edeceğim. E, yanlış olmasın. Tamam, süper. Ee, çok teşekkür ederim bu arada. Sağ olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada ben alamadım ama sana olabildiğince faydam olsun diye uğraşıyorum.
Çok teşekkür ederim abi.
Ee, yok estağfurullah, sorun yok.
Ne demek.
Ben dostlar ilan numarasını hem YouTube'daki canlı yayına hem de Kick'teki canlı yayına kopyalıyorum. Ee, ulaşmak isteyen arkadaş zaten sahibinden yazar. Toplamda beş mutlu ediyor. dört buçuk istersen Tamam mesela kalk.
Hı hı.
Diş için.
Aynen öyle.
<laughs> Diş için. Ya acil diyebiliriz aslında. <laughs> Tamam, okey. Ee, ilan no diyelim. Sahip. Neyse ilan, ilan diyoruz. Şuradan ben ilan numaranı hem YouTube'dan yazdım hem de Kick'ten yazdım. İnşallah şöyle beyefendi arkadaşlar sana ulaşır. Güzel güzel alışveriş yaparsınız. Ben alamadım. Ben alsam ucuz alacaktım. Yani malum kusura bakma. Bir de nakite bir değerlendirme. Bir de bugün kira günüm. Yani hiç hiç alasım yok.
Ha.
Onun için ama kulaklığı açmamak da çok iyi etmişsin.
Hı.
Açsaydın satması çok zor olacaktı.
Bir tane kazandım, açtım aslında.
Anlatacaktım bir de insanı.
Ee, var bir tane, ondan satıyorum.
Ha. Onu kullanma.
Aynen.
Şunu da verdim sana. Dostlar sizi buraya kadar yorduk ama faydam olmuştur inşallah.
Teşekkür ederiz abi.
Okey mi? İstediğiniz zaman uğrayabilirsiniz.
Sağ olun.
Olur da satamazsan, anlaşamazsan gel yine belki bir şeyler yapabiliriz burada. Anlaştık mı?
Tamam abi.
Tamam. Kolay gelsin mu?
Sundun abi, teşekkür ederim.
Güzel.
Var mı bir isteğin Taner abi?
Canınızı sağ olun dostlar.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın tekrar.
Tekrardan çok teşekkür ederim.
Dikkatli kullanın.
Sağ ol.
Aman.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın. Saygılar dostlar. Saygılar, sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz. Eyvallah. Ee, dostlar ilan numarası belirttim. Arkadaş Bilkom'dan e, yani bir yarışmadan kulaklık kazanmış ama açmamış. Kulaklık Bilkom garantili. E, üç bin beş yüz kulaklığa düşünüyor. Eğer kolu da kulaklığı birlikte alırsan beş bin yaparsan güzel bir fiyat olur. Paket halinde güzel olur dedim. Siz isterseniz üç buçuk ses geliyor değil mi bu arada? İlan yanlış. İlan bir dakika bir dakika bir dakika. <laughs> İlan numarası yanlış olmuş galiba. Bir daha bakabilir miyim? <laughs> Bir dakika, bir dakika dur. Dur ilan yanlış, bir dakika. <laughs> Hemen düzeltelim. Allah'tan var ya, bassa yetişemeyeceğiz yani.
Ben korkuyorum ya fazla.
<laughs> Bir dakika. Tamam okey. Tekrar çok özür dostlar, yolunuzdan alıkoyuyorum sizi. Ee, ilan o.
O benim benimki mi şu an?
on bir. Efendim. DualSense başka bir ilan mı galiba?
O başka bir şey herhalde. Aynen aynen.
Dur başka bir ilan vermiş. Ben de ilan. Ha şimdi tekrar bakıyorum. E tabii bu başka. <laughs> Sorun yok, boş ver.
Pardon.
İlan numarası yok canım, problem yok. Arkadaşlar uyardı da Allah'tan. Yoksa hani şey ulaşamayacaklar sana. Olay orada.
Evet evet.
Tamam, ilan numarayı yanlış göstermiş. Ben de direkt yazmışım bu arada. Olur dostlar, insanlık hali. Ufak tefek şeyler olacaktır. Ee, tekrar baştan yazıyorum. İyi ki arkadaşlar uyarmış, sağ olsunlar ya. Vallahi dostlar teşekkür ederim gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Ben, ben de teşekkür ederim abi.
Size de teşekkür. Eyvallah eyvallah. Bir daha kontrol edeceğim. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Bir tane sekiz var. Hı hı. yirmi üç. Bu sefer doğru. Tamam. Bu sefer doğru. Dostlar ilan numarası tek. Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim tekrardan.
Ee, kendinize iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah, sana iyi yolculuklar şimdiden. Teşekkürler. Dostlar tamam, ilan numarasını tekrar yazdım. Ben aynı şekilde e, bir dakika. Tamam, ilan numarası şu an yazdım. Aynı ilan numarası Kike tekrar kopyalıyorum. Tamam, okey, ilan numarasını yazdım dostlar. Ee, umarım sorunsuz, umarım doğru. Bir kontrol edin de arkadaşlar gitti ama bu arada söyleyeyim. Doğru ilan numarasını yazdım. Arkadaşlar tekrar beş artı bir buçuk e, toplam yani beş eksi bir buçuk e, üç bin beş yüz artı bir buçuk toplam beşe kulaklık sıfır Bilkom garantili. Ama garanti nasıl ispatlarsın bilmiyorum. Çünkü Bilkom garantisi hangi mağazadan satılmış, garanti belgesi ister mi, fatura ister mi onu bilmiyorum. Servise götürdüğünüzde konuşacaksınız. Sen